Hepimize hayırlı olsun. Bir hafta önce Rollercoin'in dağıttığı 85 Bitcoin'ken şu an 86'nın üstüne çıktı bile. Biliyorsunuz bu simülasyon mining oyunu ücretsiz bile oynanabiliyordu. Sizlere çokça güncellemesini yaptım. Bu seferki yılın son etkinliği. Hogwarts yani Harry Potter'dan esinlenmiş Hamwarts. Baya büyük haberler var. Sizlere onları anlatacağım. Bir de ekip bu kadar süredir oynadığım için sağ olsun bana özel bir tane miner yaptı. Fena bir gücü de yok açıkçası. Şimdi oynamak isteyenlerin yılın son fırsatını kaçırmaması için gelin detaylı anlatayım sizlere. Nasıl ücretli ya da ücretsiz bir şekilde buna dahil olabilirsiniz ve 86 Bitcoin üzeri dağıttıkları gibi token biriktirmeye başlayabilirsiniz. Göstermiş olayım. Haydi. Yalnız bu son yılbaşı etkinliği ve diğerlerine geçmeden önce şunu yapalım istiyorum beraber. Bakın odayı bayağı bir donatmıştım. Hatta hamster falan da almıştım burada, görebiliyorsunuz. Hani eğlenceli bulduğum bir şeyler de kazanabildiğim için buraya oynamaya devam ediyorum zaman buldukça. Yeni bir tane raf ve kendime ait miner'ı şuraya bir koyayım başlamadan önce o etkinliklere. Bir tane rafı şuraya ekliyorum şimdi. Ekledim gördüğünüz üzere. Aşağısına da miner kısmına basıyorum. Bakın Umut Miner burada duruyor. Add miner diyorum şimdi ve Umut Miner'ı en tepeye şuraya eklemiş olalım. Ekstra bize güç versin. Burada görebiliyorsunuz. Şimdi hatta odaya da bakalım beraber. Bakın odada şurada bu rafın tam tepesinde duruyor artık. Böyle bir miner'ım da var. Şimdi çokça kez bahsettim bunu nasıl elde edebiliyorsunuz, burayı nasıl kurabiliyorsunuz falan. Bu videoda da devamında olacak ama önce bir etkinliklere bakalım istiyorum sizlerle. Birincisi arkadaşlar şunu söylemem lazım. RollerCoin ben artık güncelleme yapamıyorum. Yetişemiyorum artık onların güncellemelerine. Oynuyorum diye hani sizler de bayağı bir kişi oynuyorsunuz diye ara ara böyle güncellemeler yapmaya çalışıyorum ama hani o kadar fazla yenilik, etkinlik vesaire ekliyorlar ki hani oynayabilsin insanlar, daha fazla kazanabilsin, kampanyalardan almaya çalışıyoruz. Zaten kampanyalar normal etkinliksiz zamanlarından daha fazla. <laughs> Yani bir nevi diyelim. Bakın burada The Return of Hamwarts var. Yani Hogwarts'ın hamster versiyonu da diyebilirsiniz. 16 Aralık'ta başladı. Ne kadar güç dağıttıklarını, miner'ları ekstra verdiklerini görebiliyorsunuz. Yani bayağı bir ödülü oluyor. Genelde bu kampanyalara ben de katılmaya çalışıyorum ya da kampanyalar olduğu zaman bir şeyler almaya çalışıyorum buradan. Bu odadaki çoğu şey yani oda görüntüsü olsun, hamster'ı olsun, ne bileyim raflar olsun, miner'lar olsun, bunların hepsini ben kampanyadan aldım. Yani normaldeki fiyatlarının %60-70 daha düşüğünde. Bazılarını etkinliklerden kazandım vesaire. Hani bütün fiyatı vermeden bu şekilde gittim. Yani bu benim kendi tercihim tabii ki. Ücretsiz de tamamıyla yapabilirsiniz. Sadece biraz daha zaman alıyor doğal olarak buradan para kazanabilmek. Bakın güzel de miner'lar çıkarttılar. Aslında Season Pass Miners, yani sezon pass aldığınız zaman şu miner fena değil. Gözüme kestirdim. Belki alırım buradan Umut'un yanında. Yine diğerlerini falan da görebiliyorsunuz. Bu şekilde gücü genelde yüksek olan miner'lar çıkıyor böyle etkinliklerde. O yüzden hani bunu da aklınızda tutun derim. Onun dışında dükkanda farklı şeyler de var. Mesela broom, yani direkt Harry Potter'a özel şeyler getirmişler. Bu da cazı süpürgesi uçtukları falan vardı ya. Bunların da atıyorum indirimli aldığınız zaman ekstra güçler de ekleyebiliyor. Yine görebiliyorsunuz burada zaten kazım güçlerini.
Bu arada bu etkinliğe özel Freon diye bir şey getirdiler. Bu nedir? Sizin kullandığınız sistem zamanla yavaşlıyor. Bunun önüne geçebilmek için cooling down system gibi bir şey derler. Bu sistemi zorlayıp daha fazla ödül alabilmeniz için böyle bir şey getirdiler. Hani bunu kullanabiliyorsunuz. Yine bakarsınız. Ben detayların hepsini aşağıdaki linkte zaten vereceğim. Hani görmüşken kaçırmayın istiyorum. Hatta şuradaki makalesini de göstermiş olayım. Bakın makalede nasıl çalışır, nereden alınır, nasıl kurulur. Dediğim gibi bunun makalesini aşağıda vereceğim zaten. Bu arada şunu da göstermiş olayım. Ayrı bir etkinlikti daha önceden bu döneme yönelik. Topluluklarını bayağı önemsiyor RollerCoin. Zaten bayağı bir kullanıcısı var. Şimdi hatırlamıyorum. 7-8 milyon muydu? Yani bayağı bir kişi oynuyor burayı. O 86 Bitcoin kolay kolay kazanılmıyor doğal olarak. Sadece simülasyon oyununda. Buraya kişiler minerları çizip yollamış ve kazananları görebiliyorsunuz burada açıkçası. Güzel de şeyler çıkartmışlar. Hani soğuk temalı yine miner üzerine yapılmış ve bunların bana oluşturdukları gibi Umut Miner, minerlar oluşturmuşlar ve sistemlerine eklemişler bunları. Yani dediğim gibi geldiği için bu bilgiler ben de kullandığım ve oynadığım için sizlere güncelleme yapmak istedim. Gereken bilgilerin hepsini linki de aşağı vermiş olacağım zaten. Buradan istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kayıt olup oynamaya da başlayabilirsiniz. Bunun dışında söyledim ya, bu sistemi ben nasıl kurdum, nasıl buraya minerları atıyorum, rafları atıyorum vesaire. Bunların hepsini daha önceden anlatmıştım. Şimdi oraya doğru ilerleyelim. Bunları görmek, kullanmak, buraya oynamak isteyen arkadaşlarım en azından nasıl ücretsiz miner elde edilir, raf elde edilir, bu sistem kurulur. Üzerine RLT, buranın kendi sistem içi, yani bu platform içi diyelim, RollerCoin'in içerisindeki token'ı olan bir şeyleri alabilmek için RLT ücretsiz nasıl biriktirilir, güzel de rakamlar kazanabildiğiniz yöntemler var. Onu da anlatıyorum zaten. Bunları bir görmüş olalım sizlerle. Şöyle küçük bir bakalım. Burada küçük küçük böyle flash oyunlar gibi oyunlar var arkadaşlar. Bunlara girdiğiniz zaman şuradaki bilgisayarınızın gücünü arttırıyorsunuz. Bu güç arttıkça sizlere daha fazla RLT token, daha fazla güç, işte daha fazla kazım gücü vesaire bunları sağlamış oluyor. Onu da bunları oynayarak yapıyorsunuz. Bakın daha ilk güçlerinde. Ama bunları oynayabilmek için de tabii belli bir zaman vermek lazım buraya. O zamanı olan insan her türlü gelir oynar ve gücünü buradan arttırır. Geri dönmüş olalım. RLT kazanmanın ya da güç arttırmanın tek seçeneği bu değil. Şöyle bir seçeneğimiz de var. Bakın sol tarafta zaten RLT token'ın amblemini görebiliyorsunuz. Burada survey, anketler var. Task, bazı görevler var. Bunlara girdikçe, yaptıkça my task goal, kendi yaptıklarınız. Bakın all tasks kısmına bir girelim şöyle bir. Bütün görevler. Burada bazı ekstra oyunlar var, aplikasyonlar var. Aslında paraları buradan kazanıyorlar zaten. Şöyle düşünün. Buradan para kazanıyorlar ve oyunda dağıtıyorlar birçok oyuncuya. Bu şekilde devam edebiliyor 2018'den beri. Sonuçta girenlerin parası diğerlerine aktarılırsa piramit sistemi olur. Belli bir yerde çöker. Ama bunlar 5 milyon oyuncudan bahsediyoruz. Şunu oynayan, aplikasyonları indiren o kadar çok oyuncu var ki bu aplikasyonlarda onlar da komisyon kazanıyor. Bu komisyonların belli bir kısmı da dağıtılıyor. 7 yıldır bu yapılıyor. Bu şekilde ekstra RLT'de alabiliyorsunuz. Bakın 214'leri var, 300 üzeri var, 930 var. Görevler ona göre bir tık daha zorlaşıyor doğal olarak. Gidip bakabilirsiniz ne yapacağınıza, ne oynamak istediğiniz. Zaten oynayabileceğiniz türden bir oyundur. Buradan indirirsiniz vesaire. Onun dışında survey'ler var. Bakın anketler var. Burada da daha küçüklü ama anket doldurduğunuz zaman yine RLT alabiliyorsunuz. Neden önemli? Şöyle göstermiş olayım tek. Marketplace kısmından ya da direkt kendi dükkanlarından alabiliyorsunuz. Mesela store kısmına bir gidelim şöyle bir. Burada arkadaşlar mesela miner Hani ben aldım ya. Miner almak isterseniz burada güçleri vesaire yazan bütün minerları görebiliyorsunuz. Az önceki adamları bir göstereyim yani. Döşemişler buraya. Yine görebiliyorsunuz. Tabii bunlar güçlü minerlar. Çoğunlukla adamın gücüne bakın. Ve bu adam 4 yıldır burada arkadaş. Neden bir adam sürekli günlük vesaire gelsin buraya 4 yıldır oynasın belli bir para kazanmıyorsa? Bu soru işareti olması lazım değil mi? O yüzden zaten böyle bir sonuç olabileceğini söylüyor ChatGPT bize. Şimdi ben daha önce tabii ki odayı kurdum. Minerları vesaire kurdum. Ama bunu kurarken size videosunu da çekmiştim. Onu da bir hatırlayalım. Nasıl kuruluyor acaba? Alırsanız nasıl yerleştireceksiniz buraya diye.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me.
Fakat ücretsiz değil de başta gösterdiğim gibi ChatGPT'nin de hani yardımıyla biraz yatırım yapıp bir şeyler eklemek, RLT alıp minerları kurmak vesaire istiyorsanız o zaman da o da bu şekilde yapılıyor. Şimdi şöyle bir storage kısmına gidelim. Inventory'e. Benim elimde neler var? Bakın 6 tane miner'ım var. Bunlar için raf almam lazım ki koyabileyim. Bunları da yeni aldım. Özellikle bazılarını birazdan göreceğimiz strateji üzerine aldım da diyebilirim. Anlatacağım demek istediğimi. Ama burada rack kısmı yok. Yani rafım yok. Bunları da gidip az önce gösterdiğim gibi almak lazım RLT ile. O yüzden de biraz RLT eklemek lazım. Çünkü yakın dönemde kullanmıştım. Cüzdan kısmına tıkladığınız zaman burada bakın Roller Token zaten diye yazıyor. Ne kadar almak istiyorsanız buraya koyuyorsunuz ve istediğiniz coin'ini alabiliyorsunuz. XRP ile alırsanız %15'te indirimi varmış. Neden olmasın? Hani onunla almak daha mantıklı geliyor. %15 indirimi neden almayayım diğerleriyle yapacağım. Kalanını da kabul edip satın ala tıkladığınız zaman buraya XRP yolluyorsunuz ve RLT'leri almış oluyorsunuz bu şekilde. Bu arada Trustpilot skoru da fena değil. 4 civarı olması lazım 5 üzerinden. Gidip oradakileri de okuyabilirsiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar ben fırsat buldukça, hani zaman buldukça daha doğrusu kaçırmamaya, etkinliklerine katılmaya, işte indirimli bulursam buradan minerlar almaya, çünkü elimde bayağı bir raf oldu ama miner yok yeterince. Bunları almaya ve gücü arttırmaya çalışıyorum. 4 sene 5 senedir oynayanlar var bu oyunu. Bunlar neden burada hala para kazandırmıyor olsa değil mi? O yüzden ben de odamı kurmaya, geliştirmeye devam ediyorum. Hem fırsat buldukça hem bütçe ayarlayabildikçe ki buradan küçük küçük birikmiş olsun. Oyun oynayarak ücretli ya da ücretsiz bir şeyler kazanmış olalım diye. Harika. Umarım güncellemeler yararlı olacaktır sizlere. Umarım güzel seviyeleri çıkartabilirsiniz Rollercoin'deki odalarınızı ve minerlarınızı diyeyim. Hatta kaç tane miner'ınız var totalde yorumlara da yazın. Orada konuşmuş oluruz. Ne kadar bir güçle kazıyorlar, ne kadar kazanabildiniz bunları da söylemiş olursunuz bana. Beraber bir konuşuruz. Taktik falan paylaşırız yani neden olmasın. Yorumlarda bekliyorum o yüzden. Onun dışında tabii ki yararlı olduysa buradaki bilgiler beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.